Değerli dostlarım, herkese merhabalar. Bu kısa videomuzda kripto para teknik analiz çalışması sizlerle beraber olacak. SKL teknik analiz çalışması içeriğinizle sizleri baş başa bırakıyorum. Şimdi sizler de bu kripto parayı Binance borsası üzerinden %10 komisyon indirimiyle 7/24 alıp satabilirsiniz. Şimdi yine yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım ve hızlı bir şekilde analiz çalışmamıza geçelim. Dikkatimizi çeken en önemli unsur 3 günlük grafikte bir tüm indikatörler neredeyse olumlu. Hacim ciddi anlamda artış sağlamış. Bakın 3 günlük grafikte. Bu önemli. Yine RSI destek kırılımı gerçekleşmiş değerli dostlar. Burası da önemli. MACD indikatörü alımda bunlar hep pozitif sinyaller. Şimdi Fibonacci seviyesine de baktığımızda Fibonacci değeri anlamında da 0.786'larda artık tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Bir diğer artı noktamız burası. Teknik açıdan da baktığımız zaman daha önce konsolidasyon bölgesi olarak çalışmış olan bir bölge test ediyor ve artık bu seviyenin üzerine tekrar atmış durumdayız. Bu açıdan da yine olumlu nitelendirebileceğimiz bir tablo sizlerle beraber. Gelelim günlük görüntüsüne. Evet, günlük tabloya baktığımızda çok güzel bir düşen kırılımının geldiğini görüyoruz SKL'de. Bu düşen kırılımı eşliğinde ne yapıyoruz? Takip ediyoruz değerli dostlar. Bakınız, çok enfes bir kırılım. Umarım bu kırılım neticesinde artık yukarı yönlü hamlesini yapar. Başta MA200 seviyesi olan 67.10 bandı. Akabinde şuradaki 96.38'ler sırasıyla umarım test eder diyelim. Teknik açıdan hiçbir sıkıntısı yok. Yine günlük baktığımız zaman günlükte bizim kullanmış olduğumuz çoklu indikatör var. Neredeyse ki hepsi diyelim arkadaşlar. Neredeyse yok artık burada. 7'de 7 yapmış. Bakınız. Hacim o denli kuvvetli. İndikatörler diğer MACD ve RSI olumlu ve 7'de 7 yapan bir çoklu indikatörümüz var. Alçalan takozda yukarı doğru kırılmış. Tüm bu olumlu sinyalleri aldığımız zaman son derinlik ve tepe arasındaki mesafeyi şöyle alırsak kırılım noktasına yaklaşık 11 sentlere kadar bir potansiyelin oluşabileceğini buradan ifade edebiliriz arkadaşlar. Yani şu şekilde alacak olursak bu noktadan bakın şöyle alalım. Evet, güzel bir kırılım söz konusu olmuş. Şimdi şöyle alalım, son alanı alalım. Biraz daha alanı küçültelim buradan. Şöyle bıraktığımız zaman kaça gelir? Yaklaşık 10 sentlere kadar bir yükseliş potansiyeli. Yani yaklaşık bu da ne demek olur arkadaşlar? 10 sente gitsek buradaki yükseliş potansiyeli %100. Evet.
%100. Çok güzel bir potansiyel. Yani 5 sentten 10 sente iki katına çıkan bir tablo sizlerle beraber olmuş olacak. Tabi bu bir başlangıç da olabilir. Önümüzdeki günlerde yine şuradaki bir filama görüntüsünde alacak olursak bu iş çok farklı boyutlara da gidebilir mi? Bunlar da olasılık dahilinde diyebiliriz. Evet, SKL'de teknik görüntü güzel, indikatörler güzel, herhangi bir sıkıntımız yok değerli dostlar. Takibe devam. Önümüzdeki günlerde SKL ile ilgili yine bir video sizlerle beraber yaparız, paylaşırız. Şimdi şu kısımdan alalım bunu. Ortalama buradaki formasyon hedefimiz bu. Evet, şu şekilde bırakalım. Bakalım nasıl bir sonuç bizlerle beraber olacak. Sizler de yine bu tarz videoların devamı için lütfen beğenin, paylaşın ve yorum yapın arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar yeni bir videoda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Kripto para işlemleri için Binance borsası referans kimliğimizi tekrar ediyorum. Videonun altına bırakıyorum. Yine katıla dahil olarak analiz taleplerinizi iletebilir. 7/24 kripto para işlemlerinizi sorabilirsiniz. Yine hisse senetleri ile ilgili analiz taleplerinizi iletebilirsiniz. Katıla dahil olmanız sizlerin faydasınadır diyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.